36 yaşında ölmüş bir insan Orhan Veli. Fakat bu 36 yılın içine sığdırdıkları pek çok insanın 80 yıllık ömre sığdıramadığı şeyler. Çocukluğumda okuduğum ilk şiir kitabıydı. Yani çocukluğumdan ziyade hayatımda okuduğum ilk şiir kitabı Orhan Veli'ydi. Ve çocuk aklıyla bile çok etkilemişti beni. cepken delik. Yen delik, kaftan delik. Don delik, mintan delik. Kevgir misin be kardeşlik? Çok ilginç bir hayatı var Orhan Veli'nin. Çocukluğu ayrı ilginç. Çocukluk, daha çocukluk yaşlarında evinin bahçesinde tiyatro sahnesi kurması, o tiyatro sahnesinde sahnelenecek oyunu yazması. Sonra e, lise yılları. Lise yıllarında Sesimiz diye bir dergi çıkarılıyor. E, Taş Mektep'te okuyor Ankara'da. O dergiye yazdığı yazılar düz yazılar da var bunların içinde. Sonra arkadaşlarıyla tanışması. Melih Cevdet, Oktay Rıfat ve Türk şiirinde bambaşka bir hareketi başlatmaları hep beraber. Daha sonra askerlik yılları, askerlik yıllarında pek bilinmeyen şiir üzerine düşünceleriyle ilgili yazdığı mektuplar. Sonra garipten, garibin ikinci baskısının ön sözünde bile birinci baskısıyla karşılaştırıldığında fikir değişikliklerini falan anlatması, fikrin değiştirmekten korkmaması ve garip Öteki şiirinden farklı şiirler yazmaya başlaması. Yani hiçbir şekilde monoton bir adam değil Orhan Veli. Hayatın hangi yılına bakarsanız o yılda yaptığı ilginç bir şey var. Değişik bir şey var. E, denemekten korkmayan ve devamlı düşünen bir adam Orhan Veli. Gerçekten hani bir ilkokul çocuğunun anlayabileceği şiirleri yazmış bir şair ama o şiirleri yazan şair şiir üzerine o kadar ilginç makaleler yazmış ki o makaleler çok iyi incelenmeden Orhan Veli'nin şiir ve edebiyat anlayışı hatta sanat anlayışı demem lazım kolay kolay anlaşılmaz. gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda, bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Şiirin hınzır çocuğu Orhan Veli Kanık Doğalı tam bir asır oldu. 36 yıllık hayatına bir asırı sığdırdı sığdırmasına ama bizi de yazacağı daha nice güzel şiirden mahrum bıraktı. Orhan Veli'nin şiirleri yüzünüzde bir tebessüm uyandırır çoğu zaman. O kadar hayatın içindedir ki bu şiirler mutlaka bir dizesi size anlatır. Rakı şişesinde balık olmak ister canınız. Beş parasız sokaklarda dolaşmak ve ıslıkla bir türkü tutturmak istersiniz. Hayat güzel diye düşünürsünüz her şeye rağmen yaşamaya değer. Bütün üzüntülerinizi geride bırakırsınız bir anda. Yürür, yürürsünüz dudaklarınızda mısralar. Hayatında o kadar çok güzel şey var ki Orhan Veli'nin. Ee, öncelikle bir komik bir adam Orhan Veli. Ee, yani çevresindekilerini ufak bir tebessüme sağlaması için bile oturup uğraşıyor. durmaksızın balık veya baharat isimleri sayabilen bir adam ki işte İstanbul Boğazı'nda Beykoz'da yaşadığı sarı yerde yaşadığı için zaten denizle haşırlaşır ve bu deniz ingilizce de şiirlerine çok fazla yansıyan bir adam. Orhan Veli komik bir adam. Bu da şiirlerine yansımaması herhalde imkansız zaten. Canan ki dekustasyona gelmez, balık pazarına hiç gelmez. Orhan Veli utangaç bir insan değil. Fakat Orhan Veli'yi tanıyan herkesin ilk kullandığı kelim kelime zerafet. Çok zarif, çok kibar, insanları kırmayan, kolay kolay bağırıp çağırmayan, bir insan. Dolayısıyla belki bazı insanlar bunu utangaçlık olarak düşünmüş olabilir ama sanırım Orhan Veli'yi utangaç diye tanımlamazdım ama tek kelimeyle tarif etmek gerekirse çok zarif bir insan derdim. Ve bütün arkadaşları Orhan Veli'nin yani arkadaşı olarak bildiğimiz isimler Orhan Veli ile ilgili yazdıklarında ne kadar kibar, ne kadar zarif bir insan olduğunu anlatır. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava. Yağmur çamur bedava. Otomobillerin dışı, sinemaların kapısı, cam mekanlar bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Kelli fiyatına hürriyet, esirlik bedava. Bedava yaşıyoruz, bedava. Çok konuşmayan da derler ama e, bulunduğu ortamda dediğim gibi insanları e, sıkıntılarını almak için tebessümü e, sadece tebessüm etmeleri için bile uğraşan bir insan da denir. Ama dost meclislerinde e, tartışma yapmayıp ama bilgisini ortaya koyan bir insan. Kesinlikle tartışmayan bir insan. Mesela çok e, çok yakın bir arkadaşı. E, bence son dönemlerinde Melih Cedet ve Oktay çok daha yakın bir arkadaşı Sait Faik'tir. Çünkü e, o da Orhan Velili ile aynı şekilde yaşıyor. O da edebiyatla uğraşmaya çalışıyor sadece. Ve ikisi de evlenmemiş. E, hayatları bir gidiyor ve daha çok bir arada oluyorlar. Mesela bir gün sandaldalarken e, Orhan Veli soruyor. İşte balık tutuyorlar. Balık, balıkların kalbi var mı diyor. Sait elbette vardır diyor. Bak diyor yoksa bu kan nereden çıkacak diyor. Yok diyor Sait Orhan Veli balıkların kalbi yoktur diyor. Sait ya olur mu diyor üsteliyor. Ve Orhan Veli diyor ya sen ne anlamazsın diyor. Kesiyor. Şimdi, üzerine gitmiyor. Hani konuşma kalıyor. Sonra çok uzun bir sıra adam bir zaman geçtikten sonra Sait Faik şansı bir de hakikaten balıkların kalbi olmadı. Ama atar da var ve toplar damarlarla kanın yüzde dolaştığını öğreniyor ve oradan şey diyor yani Oravelli hakikaten diyor bunu bile biliyordu bunu bile bilen bir adamdı diyebiliyor Faik ölümünden sonra yazdığı bir yazıda böyle hani tartışmaktan kaçınan e, ki çok sarhoş bile olsa sarhoş olduğunu ya da herhangi bir e, kavgacı bir kişiliği olduğunu e, hiç, hiç gören söyleyen yazan çizen yok. alıyorum, alıp yıldız yapıyorum. Mosiki ruhun gıdasıdır mosikiye bayılıyorum. Şiir yazıyorum, şiir yazıp eskiler alıyorum. Eskiler verip mosikiler alıyorum. Bir de rakışşesinde balık olsa. Cahilliğinden önce bence Orhan Veli tiyatrocu olmak istiyordu. Ta ilkokul sıralarında bile işte okulların bahçe, şey, e, evlerinin bahçesinde portakal sandıklarından yaptıkları bir sahne üzerinde işte kardeşi ya da semtin arkadaşlarıyla e, oyunlar oynuyorlardı. Hatta Orhan Veli'nin yazdığı bir oyun da var. kayıp olsa bile. Ama e, <laughs> Orhan Veli sahnede olmak istiyor. Ya da e, tiyatro ile ilgilenmek istiyor. Keza dahil ki. Ee, yaşamında da sahneye çıktı. Fakat herhalde kendini yetersiz bulduğu sahnede ya da e, sahne onu birazcık kabul etmedi. Ve Bu arada Ankara'da e, erkek lisesindeyken Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'le tanışmalarıyla daha çok e, hepsinin Fransızca bilmesi ve e, Fransız edebiyatını e, çağdaş dünya edebiyatını bilmeleri sayesinde de şiire yöneldiler. Ee, ama Orhan Veli'nin hayatında tiyatro hiç eksik olmadığı, ee, çeşitli çeviriler yaptığı ee, hatta ölümünden yıllar yıllar sonra bile e, bulunmuş çevirileri, tiyatro çevirisi vardır. Ee, bunların oynananları ya da oynanamayanları mevcut ama tiyatro Orhan Veli'nin hayatında hep yer aldı diyebilirim. Bazı şiirlerinde de ince bir sızı vardır usta şairin. Çok da bolluk içinde geçmemesinden midir hayatının bu bilinmez. Ama para onun için o kadar önemsizdir ki o dostluğa, güzel günlere, aşka inanır çünkü. <laughs> şam şekli nedeniyle bir işe bağlı kalamaması nedeniyle oran veri bu şekilde yoksa ailesinin durumu çok kötü değil fakat e, hani ailesinin e, geçimine katkı sağlamasını beklemiyor sanırım. Çünkü e, zor kaldığında tabii Beykoz'dan e, Sarıyer'e, Cihangir ya da Beşiktaş ya da Sarıyer'e taşınan ailesinin yanında kalıyor. Hatta ölümüne yakın zamanda da Şişli'deki evindeler. Ama e, bu şey değil, kendisi bir şeyleri yapabilme peşinde koşuyor. Hani diliyle bile bir şeyler yapabilirdi ama Orhan Veli sadece şiire ve edebiyata ya da işte tiyatroya çalışmalarına yönlendiği için beş parasızlık diyebiliriz. Orhan Veli Kanık, 1914 yılında İstanbul Beykoz'da doğar. Çocukluğu İstanbul sokaklarında geçer. Belki bu yüzden İstanbul'u yaşamaktan ve dinlemekten zevk alır. Kanın edebiyatı olan merakı ilkokul sıralarında başlar. Ortaokuldayken Oktay Rıfat Horozcu ile tanışır. Birkaç yıl sonra ise bir halk evinde Melih Cevdet Anda ile arkadaş olur. Üniversitenin ardından gelen memurluk yılları sonrasında bu üç arkadaş tekrar bir araya gelir ve benzer şiirler yazmaya başlarlar. Varlık dergisinde Orhan Veli'nin şiirleri yayınlanır. 1941 yılında bu üç şair Garip seçkisini yayınlar. Kitabın ses getiren ön sözü de Orhan Veli tarafından yazılır. Bu kitap sonradan birinci yeni olarak da anılacak Garip akımının başlangıcı olur. Garip akımının kurucuları olan Kanık, Horozcu ve Anday, radikal bir tutumla kendilerinden önce gelen hececilerin şiirleriyle toplumcu-gerçekçi şiirleri reddederler. Onlara göre şiir, hayatın içinden basit şeyleri anlatmalı, biraz alaycı ve nükteci olmalıdır. Şiirde ölçü, kafiye ve dörtlük kullanmamışlardır. Şu anda incelemekte olduğum mektuplar var. Orhan Veli'nin kız kardeşinin arşivinde bulunan mektuplar. Mesela bir mektubunda Orhan Veli'nin kız kardeşi Yahya Kemal için şöyle söylüyor. Yahya Kemal radyo ya uğramış senin neredesini istemiş babamdan sana mektup yazacakmış diyor. Sonra Oktay Rıfat'a yazdığı bir mektup var Yahya Kemal'in. Onları takdir ettiğini hem kendisini hem Orhan Veli'yi takdir ettiğini söyler. Tabii ki bunlar... Ayrı şiir ekollerinin insanları. Ama Yahya Kemal'in Orhan Veli'yi, Oktay Rıfat'ı şair olarak kabul ettiğini biliyorum. Orhan Veli de Yahya Kemal hakkında yazdığı yazılarda onu büyük bir şair olarak kabul eder. Fakat artık başka bir e, yolda ilerlemektedir Orhan Veli'nin şiiri. Yani... Bu yoldan gitmeyenler şair değildir diyen bir adam değil Orhan Veli. Yahya Kemal'in şair olduğunu biliyor. Fakat aynı yolda ilerlemiyorlar. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman, bilmezsiniz kim diker, ben dikerim. Dalga geçerim kimi zamanda, o da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda, bir mide düşünürüm midemde, bir ayak düşünürüm ayağımda, ne halt edeceğimi bilemem. Deniz yırtılır kimi zaman, bilmezsiniz kim... O da benim Oktay Rıfat'la birlikte Necip Fazıl'a birer şiir veriyorlar daha, daha doğrusu Necip Fazıl bunlardan Birer şiir istiyor dergisi için İkisi de şiir veriyorlar Şiirler yayınlanmıyor bir süre sonra şiirleri geri istiyorlar Şiirleri de geri alamıyorlar Ondan sonra oturuyorlar Oktay Rıfat'la beraber bu şiir yazıyorlar Ağaç Ağaca bir taş attı düşmedi taşım düşmedi taşım Ağaç taşımı yedi taşımı isterim taşımı isterim Necip Fazıl'ın Dergisinin ismi Ağaç buradaki bu çocuksu kırıklık tamamen Necip Fazla yapılmış bir taş, atılmış bir taş aslında. Bu yıllarca mesela bu çok şey kalmıştı benim, çok özel bir yerde kalmıştı. Ağaca bir taş attım, düşmedi taşım, düşmedi taşım. Taşımı ağaç yedi, taşımı isterim, taşımı isterim. Erol Güney'in baldızından hoşlanıyor Orhan Ona kur yapıyor. Bella da işte matematikten sınıfta kalmış. Orhan Veli ben çalıştırırım seni diyor. İşte oturuyorlar beraber. Sonra yaz sıcak. Bella böyle kolsuz bir elbise giymiş. Daha doğrusu kollarını yırttığı bir elbise giymiş ve sıcakta uyuyakalmış. Ondan sonra Orhan Veli karşısında oturmuş bir gün. Bir süre sonra Bella uyandığında işte Orhan Veli buna bir kağıt uzatmış. Bak bakalım burada kendi tanıyabilecek misin demiş işte orada uzanıp yatıvermiş sere serpe en tersi sıyrılmış hafiften kolunu kaldırmış koltuğu görünüyor yok içinde kötülüğü yok biliyorum benim de yok ama olmaz ki böyle de yatılmaz ki diye sere serpe şiiri çıktı her şey birdenbire oldu birdenbire vurdu gün ışığı yere gökyüzü birdenbire oldu mavi birdenbire her şey birdenbire oldu Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birden bire oldu, tomurcuk birdenbire, yemiş birden bire oldu. Birdenbire, birdenbire, her şey birden bire oldu. Kız birdenbire, oğlan birdenbire, Yollar, kırlar, kediler, insanlar, Aşk birden bire oldu, sevinç birden bire. Ben mesela günümüzde de bir eserini çok sevdiğim bir insanın peşinden koştuğum zaman çok olumsuz şeyler mutlaka denk geliyor işte çok sevdiğim başka şair hakkında yazılanlar okuyorum. Ne kadar bencilmiş bu adam diye biliyorum. Yani ya da çok burnu kendi şey gösteriyor. Hani burnu havada olabiliyor diyorum. Ve hani e, keşke bu adamın hayat, hayat hakkında bunları okumasaydım ki şiiriyle birlikte adam da güzel bir yerde kalsaydı diye biliyorum. E, hemen hemen birçok şairde ya da yazarda bunlar oldu. Oranveli Orhan Veli e, hakkında beni yüzecek hiçbir şey çıkmayan bir adam. Bazı şairlerin benim için çok özel şiirleri var. Fakat Orhan Veli'nin benim için çok özel diyeceğim hiçbir şiiri yok. Çünkü Orhan Veli'nin bütün hayatını anlamaya çalışıyorum. Bütün hayatını en ince ayrıntılarına kadar bulmaya çalışıyorum. Orhan Veli'nin yazdığı her satır, her kelime şiirde veya düz yazıda benim için çok önemli e, şunu hatırlıyorum. Orhan Veli benim ilkokuldan beri şiirlerini duyduğum bir şair. Her, her şair için bunu söyleyemiyoruz değil mi? Yaşımız ilerledikçe bazı şairlerle sonradan tanışıyoruz ama Orhan Veli çocukluğumuzda tanıştığımız bir şair. Ve artık o kadar içli dışlıyım ki Orhan Veli ile. Her dizesi benim için önemli, her yazdığı önemli. Baka kalırım giden geminin Ardında Tamam kendimi denize. Dünya güzel. Serde erkeklik var. Ağlayamam. Orhan Veli'nin çocukluk arkadaşı Halim Şefik, onun e, anlattığı bir hikaye. E, Orhan Veli öldükten çok uzun zaman sonra, e, Orhan Veli için bir şiir yazamadığını fark ediyor. Aslında bir amaç uğruna ya da bir masaya oturup şiir yazmak için oturmamış olmasına rağmen. Ve bu kadar çok sevdiği çocuk arkadaşı için oturup bir şiir yazmak istiyor. Uğraşıyor, uğraşıyor. işte gecenin çok ilerleyen bir saatinde, işte de o sabaha karşı işte bir şiir bitirdiğini düşünüyor. Gidiyor, karısını uyandırıyor. Ondan sonra bak diyor, işte sana şiir okuyacağım diyor. Şiirini okuyor, karısı olmamış diyor. Ondan sonra tekrardan yatıyor. Halim Şefik işte masasına gidiyor. Diyor, bir şiir bitmiştir diyor. Çünkü karım şiirden hiç anlamaz diyor. Ve e, bir otopsi şiiri yazıyor. Şiirin ismi otopsi, daha sonra kitabın ismi de otopsi oldu. E, açılınca kafatası doktor beyler beyin gördüler. İndirince ten kafesine neşteri doktor beyler yürek gördüler. Yürekte ne gördüler dersiniz. Memleket gördüler, dost gördüler. Ama doğrusunu isterseniz doktor beyler bu işte geç kaldılar, çok geç kaldılar. E, bence en güzeli bu ama bir de en duygusalı var. E, o da e, Oktay Rıfat'ın yazdığı bir şiir. E, orada Rumeli Sarı'nda Orhan'ın mezarı. Ne gittim gördüm gitmek de istemem diyor mesela bir şiirinde. Mezarına gitmemiş. Fakat şey diyor gel kardeşim Orhan benim ellerimi al benim gözlerimi kullan. 50 yılında arkadaşlarıyla buluştuğu bir gecenin sonunda Ankara'da belediyenin açtığı bir çukura düşer ve yaralanır. Kısa bir süre sonra rahatsızlanarak hastaneye kaldırılır. Beyin kanaması neticesinde kısacık hayatı sonlanır. Orhan Veli'nin kaynaklarda yazılan ölüm hikayesi budur. Doğru mudur, eksik midir bilinmez. Ancak trajiktir ve her ölüm gibi çok erkendir. Bizler onun sayesinde daha gün doğmadan yollara düşme gücünü kendimizde buluyoruz. Orhan Veli'nin şiirleri birer öğüt sanki. Onun sayesinde hayatı daha çok seviyoruz. Denizi, güneşi, tekneleri, güzel havaları ve içimizi yakan tren düdüklerini. İyi ki doğdun Orhan Veli. İyi ki tanıştık seninle ve şiirlerinle. Gün olur alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda Gün olur alır başımı giderim Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda Şu ada senin, bu ada benim Yel kovan kuşlarının peşi sıra Şu ada senin, bu ada benim Yel kovan kuşlarının